Milliyetçi Hareket Partisi Tokat Milletvekili Yücel Bulut, MHP'li meclis üyesinin silahlı saldırıda yaralandığı olayla ilgili yaptığı açıklamasında, "Olay tüm yönleriyle inceleniyor ve irdeleniyor," dedi. Tokat'ın Erbaa ilçesine bağlı Tanoba Belde Belediye Başkanı Vural Özdemir'in makam aracına silahlı saldırı düzenlendi. Saldırıyı Başkan Özdemir, cam kırıkları nedeniyle hafif sıyrıklarla atlatırken Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis Üyesi Ünal Ümay başından yaralandı. Yaşanan olayın ardından Milliyetçi Hareket Partisi Tokat Milletvekili Yücel Bulut, Erbaa Belediye Başkanı Ertuğrul Karagöl ile birlikte ilk açıklamayı Erbaa Devlet Hastanesi bahçesinde yaptı. Bulut yaşananlarla ilgili şunları söyledi.
Akşam saatlerinde hepimizi üzen bir haber aldık ve şu anda bu nedenle de Erbaa Devlet Hastanesi'ndeyiz. Tanoba Belediye Başkanımız Sayın Vural Özdemir Bey ve İl Genel Meclis Üyemiz Ünal Umay Bey <clears throat> maalesef bu akşam henüz aydınlatılamamış menfur bir saldırının hedefi oldular. Belediye Başkanımızın çok şükür bir yara almadan bu saldırıdan kurtuldu. Şu an aramızda zaten birlikteyiz. Ünal Umay Bey'in de operasyonu başhekimlerimizle görüştük. Gayet başarılı bir şekilde geçmiş. Endişe edeceğimiz bir durum yok. Şu an yoğun bakımda Ünal Bey. Ancak vücudundan isabet eden kurşun ve parçaları çıkartılmış durumda. Birkaç günlük bir doğal olarak nekahat dönemi olacak. Ama başhekimimizin, doktorlarımızın bize vermiş olduğu bilgiler hiçbir hayati tehlikesinin bulunmadığı ve elhamdülillah bu saldırıdan inşallah tez zamanda şifasını bularak kurtulmuş olacağı yönünde. Dolayısıyla bugün buradasınız. Tabii ki sevginiz, muhabbetiniz ve bağlılığınızdan dolayı hastaneden ayrılmıyorsunuz. Başsavcımız burada. İl Jandarma Alay Komutanımız Erbaa'da ve tüm kolluk kuvvetlerimiz, olay yeri inceleme ekiplerimiz olay yerinde bu hadiseyi aydınlatmak üzere yargı organlarımız gerekli gayreti gösteriyorlar. Zaten sükunet içerisindesiniz, sözüm yanlış anlaşılmasın. Ama bütün arkadaşlarımızı sükunetle ve sabırla devam eden yargı tahkikatının neticesini beklemeye davet ediyorum. Burada beklemenizin şu an için bir faydası yok. Dolayısıyla Allah hepinizden ayrı ayrı razı olsun. Bizler burada olacağız. Belediye başkanımız burada. Ben milletvekili olarak buradayım. Başsavcımız burada. Dediğim gibi İl Jandarma Alay Komutanımız da Tokat'tan Erbaa'ya intikal ettiler. O da olay yerinde. Dolayısıyla bu kalabalığı burada tutmamızın tahkikatın devamına hiçbir katkısı yok.
Hepinize sevginizden, muhabbetinizden, bağlılığınızdan dolayı ve burada saatlerdir bekleyişinizden dolayı ben Ünal Bey'in ailesi adına şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi tek tek tanıyorum. Allah razı olsun. Ama bu bekleyişi daha fazla sürdürmemek hepimizin için daha hayırlı olacak. Dolayısıyla ben buradaki tüm partililerimizden, arkadaşlarımızdan, hemşerilerimizden istirhamım artık yavaş yavaş hayırlı haberi de bizden almış bulunuyorsunuz. Yani sağlık durumu gayet iyi. Hiçbir hayati tehlikesi yok. Dolayısıyla bu bekleyişe bir son vermek en sağlıklı karar olacak. Sizlerden de istirhamımız bu yönde. Yavaş yavaş dağılabilirsiniz. Emin olun ki arkada bizler zaten başhekimimiz ve doktor arkadaşlar da olmak üzere gereken titizliği gösteriyoruz. Diğer kısma gelince de olay tüm yönleriyle inceleniyor ve irdeleniyor. Bunun neticesini elbette ki yargının yapacağı soruşturmaya göre neticelendireceğiz. Biz de bu vesileyle öğrenmiş olacağız. Şu anda bu konu üzerinde bir yorum yapmak, fikir yürütmek yahut da her köşe başında bu konuyu konuşmanın da dediğim gibi hiçbir faydası olmayacak. En sağlıklı olan birkaç gün içerisinde kolluk kuvvetlerimizin bu olayı aydınlatacağı ve neticesini de hep beraber öğreneceğimiz yönünde. Dolayısıyla bunu da sabırla beklemenizi, çıkacak dedikodulara kulak asmamanızı, sükunetle yargının vereceği kararı beklemenizi rica ediyorum. Olayın her kimse faili zerre kadar şüpheniz olmasın ki çok kısa bir zaman içerisinde kolluk kuvvetlerimiz tarafından muhakkak tespit edilecek ve yargı organlarına teslim edilecek. Ben tekrar bütün arkadaşlarımıza gösterdikleri özveri nedeniyle, burada tuttukları nöbet nedeniyle şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden ayrı ayrı razı olsun. Hepimize tekrar geçmiş olsun. Ve çok şükür ki Allah beterinden saklasın. Yani elbette ki talihsiz bir olay ama şu anda bir hayati tehlikenin olmaması da bizi sevindiren tarafı. Allah beterinden korusun. Hepinize saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Lütfen bekleme yapmayın. Dediğim gibi biz de zaten buradayız. Allah'a emanet olun. Hayırlı
Başkanım geçmiş olsun. Olay nasıl gerçekleşti? Bize biraz anlatır mısınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle tüm sevenlerimizden Allah razı olsun. Buraya kadar geldiler, yoruldular. Hepiniz hakkınızı helal edin. Olay Tanoba'ya yani beldeye giderken akşam Sarmatu'nun dibinde işte nereden geldiğini bilmediğimiz bir şey isabet etti. Yani sağlığımda benim çok şükür bir şey yok. Ünal abimde de hayati tehlike yok çok şükür. O yüzden buraya kadar gelenlere ayaklarına sağlık. Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Olay adli mercilerince araştırılıyor zaten. Gereken şeyler yapılıyor. Sayın Vekilimiz de burada. Herkes burada. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben de bir